Hira, uyan!
Ne, nerede, ne zaman? Çılgınsın Seryoga. Saat gece 3. Peki bu da ne?
Bende ne var? Sadece boynum ağrıyor.
Sergey boynunda dart var.
Hira, onu bir şekilde alabilir misin?
Evet Seryoga, sadece dikkatli ol. Lanet olsun Seryoga. Bu saçmalık da nedir? Ve boynunda nasıl yer aldı?
Bilmiyorum. Bu ağrıyla uyandım. Sivrisinek ısırdı sandım. Bir de şu diskleri buldum bak. 6 yaşından itibaren başlangıç diski. Bak, birisi geyikle dövüşüyor. Bu çok ilginç. 12 yaş ve üstü için olan Geyik Canavarı Annesini Kurtarıyor adlı film. 16 yaşından itibaren film 99 beyin çürümesi okulda. Vay canına işbirliği. 18 yaş ve üstü olan 99 Gece Roblox ve Minecraft filmi. En sevdiğim oyun.
Bu çok korkunç ve ilginç ama ben 3 gecedir uyumadım çünkü 99 gece oyununu oynadım.
Vay canına İra. Hiç uyuma zamanı değil. Uyan.
Ne, nerede, nereye geyikler? Kamp yapmak için saklanmamız gerekiyor.
Ama İra dur.
Ne oldu?
Bekle, uyuma zamanı değil. Bu 99 gece filmlerinin hepsini izlemelisin.
Onlar sana nasıl geldi?
Güvenlik kameralarına bakalım. Bak, burası benim odam. Ben uyuyorum ve kimseyi rahatsız etmiyorum. Back. Bu bir geyik canavarı. Hira o kadar korkutucu ki hayret bir şey. Yanıma yaklaştı ve doğrudan üzerime nefes alıyor. Bunu fark etmedim bile. Çocuklar, o çok korkutucu.
Ve onun gözleri kırmızı parlıyor.
Evet.
Bak, birine sesleniyor.
Evet ama kimi? Bunlar okültistler mi?
Aptallar gibi görünüyorlar.
Ellerinde buldum aynı diskler var.
Evet, anladım. O onlara senin bulduğun diskleri saklamalarını emrediyor.
Mantıklı geliyor. Gör bak ona nasıl tapıyorlar. Belli ki o lider. Diski oraya koydu. Orada buldum.
Onlar bu diskleri nereye koyacaklarını hiç anlamıyorlar. Sanki kafaları karışmış gibi.
Bak o gösteriyor ve açıklıyor nasıl yapılması gerektiğini. Bak.
Sergey, pijaman çok komik.
Bana doğru çarptı.
Bak uyandın. Bunu hatırlamıyor musun?
Hayır, hiç hatırlamıyorum ama neden? O bir arbalet çıkardı. Vay canına İra bak.
Demek ki boynunda o şey oradan geliyormuş.
O sadece ateş etti ve ben bayıldım. Görünüşe göre orada uyku ilacı içeren bir ok vardı.
Banyo mu?
Şimdi dinle. Evet, banyoma giriyorlar. İşte onların diskleri var. Orada yüzdüm ve biraz serinledim. Suyu boşaltmadım, biraz tasarruf ediyorum. Evet ve onu doğrudan oraya koydu. Lanet olsun, klozete mi attılar? Evet, sonra onu orada buldum. Ondan çok kötü bir koku geliyordu İra.
Sergey, neden her zaman klozetten her türlü saçmalığı alıyorsun?
Bu saçmalık değil İra, bunlar diskler.
Yine kırmızı gözlü bu geyik geldi.
Bak, o korkunç derecede ürkütücü. O çok korkunç. Bak, onlara işaret ediyor ve onlar da eğiliyorlar.
Ondan çok korkuyorlar.
Görünüşe göre onların patronu. Ve gidiyorlar daha fazla, işte bu kadar.
Ne korkunç.
Evde tüm bu filmleri böyle buldum.
Onlar neden buraya geldiler ve neden bu filmleri buraya getirdiler?
Bu filmlerde bizim için bir mesaj olabilir mi? Mutlaka izlemen lazım.
Ama ya çok tehlikeliyse?
İra, onları izlemeye başlamadıkça asla gerçeği öğrenemeyeceğiz.
Tamam, hadi izleyelim.
Arkadaşlar, eğer 6 yaşındaki çocuklar için bir filmi izlemek istiyorsanız yorumlara başlangıç kelimesini yazın. Yorumlara anne yazın eğer 12 yaş için bir film izlemek istiyorsanız.
Yorumlara okul yazın eğer 16 yaşındakiler için bir film izlemek istiyorsanız. Minecraft yazın eğer 18 yaş için bir film izlemek istiyorsanız.
Bakalım ne yazmışlar. 6 yaşındaki çocuklar için başlangıç filmi hakkında tüm yorumlar.
Harika bir seçim çocuklar.
Haydi izleyelim.
6 yaş ve üzeri başlangıç.
Bak, geyik kendine geliyor. O sorguda mı?
Evet, orada kaybolan kişi var gibi görünüyor. Ve onlar bunu bir geyiğin yapıp yapmadığını soruyor. Ama bir sandalyeye bağlı ve bu korkunç görünüyor.
Onlar gerçekten onu çok fazla şüpheleniyorlar ama görünüşe göre onun hiç suçu yok.
Bak, bunlar onun anıları ve o kaybolan o kişiyi izliyor.
Ama hayır. Ama bana öyle geliyor ki onunla arkadaş olmak istiyor. Oldukça arkadaş canlısı birine benziyor.
Bilmiyorum ama evet, ona bir pençe uzatıyor. Görünüşe göre onunla dalga geçiyor ama neden? Bak, o kalktı ve geyik biraz garip diyor. Oo, zavallı geyik. Lanet olsun, onu çok üzülüyorum. Bak, o testereyi çıkarıyor ve ne yapacak? Gerçekten onun boynuzlarını kesecek mi?
Hayır hayır hayır, bunu yapma dostum. Sen tamamen aptal mısın?
Şu zavallı geyik ağlamak üzere. Bak. Oo, arkadaşın nerede olduğunu soruyor. Ve bak, geyik tekrar hatıralara dönüyor.
Peki yani bu arkadaş ondan saklanıyor. Ama o geyiki sorgulamaya devam ediyor. Ancak geyik çok korkuyor. Ve bu adam onu dövüyor.
Vay canına bak, arkadaş olmuşlar ve meğer saklambaç oynuyorlarmış. Ve şimdi kovalambaç oynuyorlar.
Geyik olayla hiç ilgisi olmadığını açıklamaya çalışıyor.
Evet ama görünen o ki ona inanmıyorlar ve onu öldürmek istiyorlar. Lanet, bu geyiğe çok acınası bak.
Geyik çok üzgün görünüyor.
İşte bak. Ay.
Ama ne yapıyorlar?
O ne yapıyor? O boynuzları kesmiyor. Bak, bu adam koşuyor çünkü onlar yakan top oynuyorlar. Zavallı geyik. Bak nereye koştu, yoksa demir yoluna mı çıktı? Ama bu tehlikeli.
Geyik onu çok tehlikeli olduğu konusunda uyarmaya çalışıyor. Çünkü oradan bir tren geçiyor. Ama hayır, bu arkadaş bir tren tarafından eziliyor. Geyik onu kurtarmaya çalıştı ama adamı o öldürdü diye suçlanıyor.
Bak, geyik kızmaya başlıyor gibi görünüyor ve gözleri kızarıyor. O ayağa kalktı.
Aman tanrım, bak ona gülüyorlar. Çünkü düştü ve onu tekrar kaldırıyorlar. Onlar geyikin aslında bir canavar olduğunu bilmiyorlar. Ve şimdi bak yüzleri değişti.
Çünkü anlaşılan geyik kendi EXE formuna dönüştü.
Evet bak.
Fakat o ne yapıyor?
Görünüşe göre onları öldürdü.
Bu gerçekten korkunç. Bu geyiğe çok üzgünüm ve arkadaşıma da üzülüyorum çünkü o da beceriksiz.
Evet, sana katılıyorum.
Ama bu da kim kapıyı çalıyor? Belki de kuryer bana sushi getirdi Serhoy. Az önce sipariş veriyordum.
Hangi rulolar? Lanet olsun İra, cipsler çok daha iyi.
Kusura bakma, sadece sushi sipariş ettim. Tamam gidelim, boğamı kontrol edelim. Eminim.
Tamam. Umarım orada gerçekten cips teslimatı vardır.
3 gün önce sushi siparişi verdim diyorum. Şimdi geldi %100.
Bir bak.
Merhaba dünya, evinize.
Bizim kültümüze katılmak ister misiniz?
İra, onlar kesinlikle kurye gibi görünmüyorlar. Çocuklar siz kimsiniz ve neden bu kadar ürkütücüsünüz?
Biz isimsiz kültümüzün hayranlarıyız.
Yani bu sadece boynuz çünkü doğayla baş başayız.
Biraz tuhafsınız değil mi İra?
Seryoga hadi onları buradan uzaklaştıralım.
Evet arkadaşlar, hiçbir kült harekete ihtiyacımız yok. Bu yüzden rica ediyorum lütfen gidin. Hadi görüşürüz, hadi hadi görüşürüz. İra, onlar çok garip.
Dehşet. Bu ne rezillik.
Delirmişler.
Olmadı. Anladık, her şeyi anladık. Kapıları kilitlememeleri iyi.
Bu okültistler biraz şüpheli. Sence öyle değil mi Sergey?
Onları eve almadığımız iyi oldu. Öyle değil mi?
Evet. Burada ne yapıyorsunuz? Sizi içeri almadık.
Biliyor musunuz, sanırım biraz eksik konuştuk. Belki sonunda bizim organizasyona katılırsınız. Kimse sizi yalvarmaya zorlamıyor. Evet, bunu tamamen gönüllü olarak yapıyoruz.
Beni burada kandırmaya çalışma ve burnunu işime sokma. Size her şeyi zaten söyledik.
Şimdi durun bir, dinleyin. Belki bir şekilde anlaşabiliriz. Örneğin elimizde çok nadir ve özel bir film var. Böyle bir şey daha önce hiç görmediniz.
İra bak bu film. Ormanda 99 gece 100 yaşındakiler için.
Aklım uçtu.
Onun gerçekten çok nadir olduğunu duydum.
Aa, ama başka neleriniz var?
Ve ayrıca sizin için sıcak bir şeyler hazırladık. Güçlü ve canlandırıcı kahve. Denemek ister misiniz de?
Bütün gece kahve hayal ettim. Ve bakın çocuklar, bu kahve ayrıca markalı. Ben böyle bir kahve hiç denemedim.
Ve sizin için sergi özel bir hediyemiz var. Sips. Çünkü cips sever gibi görünüyorsunuz.
Evet haklısınız. Cipsleri gerçekten çok seviyorum. Lanet olsun ben gerçekten çok açım. Bu kadar çok cips.
Umarım hediyelerimizden sonra bize katılırsınız.
Hayır.
Ama biz size zaten her şeyi söyledik. Cips, kahve ve CD'ler için teşekkür ederiz. Hadi buradan gidin.
Son kozu oynamak istemedim ama
İnanılır gibi değil. İra, burada çok fazla cips var. Bence burada şeytanlardan yaklaşık 100 tane var. İra, belki de onların şartlarını kabul edip bu tarikata katılmaya razı oluruz.
Şimdi bizi bilerek satın alıyorlar. Baksanıza, hadi buradan gidin. Kahvenizi, cipsinizi alın ve defolun. Hadi hepsi bu.
Peki, kültüre katılmak istemiyorsanız o zaman hiç cips yok. Ver bakalım.
Ve hiçbir kahve yok. Tamam kırmızı kardeş, gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Haydi gidin buradan.
Peki ya cips?
Sergey, boş ver o cipsleri. Önemli olan bizde diskin olması, onlar diski almayı unuttular.
Şeytan ama onu öylece izleyemeyiz. Bu mekanizmayı çıkarmak için video altında 30 bin beğeni toplamak gerekiyor.
Arkadaşlar, lütfen bu videoyu izleyen herkes aşağıya inip beğeni butonuna bassın. Ve sonra bu harika filmi birlikte izleyeceğiz. Okültistler bize bıraktı.
Evet ama şimdilik 12 yaşındakiler için bir sonraki filme bakalım diyorum. Canavar geyik anneyi kurtarır. Hadi bakalım İra.
Evet, bence bu çok ilginç.
Hadi gidelim.
12 yaşından itibaren film Geyik Canavar Annemi Kurtarıyor.
Bak ne kadar küçük bir geyik ve o giden ebeveynlerine sepetten bakıyor.
Bekle, onu kurban olarak kurtlara mı veriyorlar?
Bilmiyorum ama sanırım bunu planlamadılar. Kurtlar birdenbire ortaya çıktı ve şimdi onu yiyecekler.
Ama hayır, biri kurtlara kemik verdi.
Ama bu kim olabilir? Bunlar çocuklar ve küçük bir geyiği kurtardılar. Bak kurtlardan kaçıyorlar.
Ama kurtlar onların peşinden koşuyor. Hadi çocuklar, hemen kaçın. Bak ne kadar hızlı zıpladıklarını gör. Ve kurtlar da onların peşinden hızla koşuyor.
Evet ve o geyiği başka bir çocuğa verdi. Bak o bir tuzak yapıyor.
Ve kaçıyor. Evet, kurt bu tuzağa yakalandı ve şimdi içinde kaldı.
Bak bu çok havalı. Ve şimdi kendi kamp yerlerinin yanındalar. Burada sadece ateş yok ve çok üşüyor, ailesini özlüyor.
Onlardan bulmalarını istiyor.
Ve ayrıca yağmur yağıyor. Sonra çocuklar kütükleri daha yakın bir yere taşımaya karar verdiler. Ama geyik bir yere karanlığa gitti ama neden?
Evet, ilginç bir şekilde bir tünelden geçiyor. Ve burada çok sayıda kırmızı göz var. Ama bu kim?
Ira, sanırım bunlar kurt. Bak o koştu.
Ama hayır, o okültistlerin tuzağına düştü. Çocuklar onu kurtarmaya çalışıyor ve nasıl yapacaklarını düşünüyorlar.
Bak şimdi onu bir şişe geçirip canlı canlı kızartacaklar. Peki ya çocuklar ne yapacak?
Sanırım okültistler geyiğin pişmesini bekliyorlar ki onu yiyebilsinler.
Bak çocuklar bir plan düşünmüş. Tamam, onlar okültistlerin dikkatini başka yöne çekmek istiyorlar.
Kötü geyik mi?
Bak, geyik gibi giyinmişler, ne harika. Böylece çocuk ateşi söndürdü. Ama bu bir mankendi. Sadece bir kukla. İşte bu kadar.
Çıldırmak üzereydim, korktum bile.
Ama bekle. Burada gerçek bir geyik varmış bak.
Ama kırmızı gözlü iki devasa gerçek geyik yok.
Ama bekle, sanırım bu o küçük geyikin ailesi. Vay canına.
Çocuklarını mı kurtarıyorlar? Güzel ama neden ilk başta bıraktılar ki?
Bilmiyorum İra. Bak, geçmiş hikayeyi anlatıyorlar. Uzaylılar onları kovalıyorlardı ve blasterlerle ateş ediyorlardı. Bu da harika.
Onlardan saklanıyorlardı ve çocuklarını onlara vermek istemiyorlardı.
Ayrıca bak, bir vadi bulmuşlar. Ve oraya girmeye karar verdiler. Onlar öylece kaçıp çocuğu bıraktılar.
Yani onu terk etmek istememişlerdi. Sadece uzaylılardan kurtarmak istemişlerdi.
Hayır ha, cips istiyorum ya. Lütfen, belki mutfakta bir yerde cips paketi vardır.
Bilmiyorum Seryoga. Hatırlamıyorum ama sanırım hepsini yedim.
Belki de bir yere sakladın ve unuttun. Hadi sadece arayalım.
Peki Ser, hadi sen yalnız git. Ve bana bir kahve daha al, tamam mı? Ama seni burada bekleyeceğim.
Peki, şimdi çabuk olacağım. Burada çok korkunçlar. Umarım cipslere değer. Hey! Gizli ilimle uğraşanlar nerede?
Fikrini mi değiştirdin?
Muhtemelen evet, sadece cipsleri gerçekten çok istiyorum.
Sevgili arkadaşım, ziyaretine çok sevindik.
Yani kültümüze katılmak için geldin değil mi?
Cips var mı bilmiyorum.
Sips. Bunlardan mı bahsediyorsun?
Sips.
Evet, bu cips.
Tamam çocuklar, tarikatınıza katılmayı kabul ediyorum.
Harika.
Ama bu kim? Merhaba. Ben iyi miyim? Bu ne tür korkunç bir yaratık?
Bunu düşünme. Önemli olan onu etkilemiş olman.
Evet, sen de cips alacaksın.
Ama bunun için ilk görevinizi yapmanız gerekiyor.
Görev nedir? Bütün bu cips paketini yemek mi?
Cipsi sonra alacaksın. İra'yı yok etmelisin.
Ne?
Hadi.
Hero?
Evet.
Ve cips kazanacaksın.
Doğru.
Evet.
Sanki buna değmez.
Büyük bir cips çantası. Bu nasıl buna değmez?
Peki, evet haklısınız. Tamam, yakında döneceğim.
Zor olacağını sanıyordum.
Lanet olsun. Bu tamamen saçmalık. Ben böyle yapamam.
Serega, neden böyle bağırıyorsun? Burada ne yapıyorsun? Bu ne?
Ne diyorsun İra?
Kahvem nerede?
Lanet olsun İra. Seni çok özledim. Eğer bilseydin.
Sergi hadi ama sadece 5 dakikadır yoksun. Ne oluyor? Kahve makinesi bozuldu mu acaba?
Evet, bozuldu. Dinle. Hadi bir sonraki filmi izleyelim. Mesela bu. 16 yaşından itibaren. 99 Brain Rot okulda.
Bence bu gerçekten çok harika bir işbirliği.
Bu gerçekten harika bir işbirliği İra.
Tamam.
Hadi diski alalım. Ve onu televizyonumuza takıyoruz. Hadi. Hey!
Bu nedir? Parola.
Bak, bu filmi izlemek için bir şifre girmeniz gerekiyor. Ama burada hangi kelime saklı? Geyik. Ve başka bir kelime.
Sergey, ben daha yeni uyandım ve bu şifrenin ne olduğunu hiç bilmiyorum. Hadi bizim çocuklara soralım neymiş bu parola? Belki anlarlar mı?
Arkadaşlar, geyik kelimesinin devamı ne olabilir? Yorumlarda yazın. Lütfen. Bak ne yazıyorlar. Geyik canavar.
Lanet olsun Serega, nasıl hemen anlamadık? Hadi daha hızlı yazalım.
Hadi. Kanavar.
Evet. Arkadaşlar size çok teşekkür ederim. Siz bizde en iyisiniz. Ve şimdi bu harika filmi izlemeye gidelim.
Hadi.
16 yaş ve üzeri için film Brain Rot okula dönüyor.
Bak geyik odaya girdi. Ve işte Brainrot burada oturuyorlar.
Onların da okulda olduklarını bilmiyordum.
Lanet olsun, bak öğretmen onu feneriyle kör etmiş gibi görünüyor. Ama geyik onu attı. Bak okültistler kapıları kapattı ve şimdi kimse kaçamaz. Geyik öğretmen olacak ve tüm bu Brainrot ondan korkuyor.
Demek ki okulu ele geçirmiş.
Tırnağıyla tahtayı çiziyor ve herkes bu sesten nefret ediyor.
Bak bir şema çizmiş.
Şu anda deneyler yapacak. Ne haber?
Ve Cappuccino Assassino galiba hazır.
Evet, o birinci olacak. Bak burada bir tavşan var. Evet, o ekliyor ve karıştırıyor. Peki ne çıkıyor?
Wow! Tavşandan kurt çıktı. Bu kurt geyiğe mi saldırdı?
Ve onu kemiriyor. Tüm çocuklar kurtun geyiği yediğine seviniyor. İnanılmaz bak.
Geyik kurdu pencereden attı ve orada kurt öğretmenle karşılaştı. Balerin Cappuccino tahtaya doğru koştu ve çok korkuyor.
O malzemeleri böyle karıştırdı. Bu sefer ne olacak? Bak o tavşana damlıyor ve ne var?
Ve sonuç ne oldu? Bir okültist kız oldu. Ve bir okültist çocuk ona aşık oldu. Ama okültist kız onun yanağına vurdu ve bu çok komik.
Sıradaki sarı adam olacak.
Sarı adama da çok korkutucu geliyor. Ama o yaşamak istediği için göreve gitti.
Evet bak. Öyle görünüyor ki maviyle kırmızıyı karıştıracak.
Ve yeşil diğer renklerle. Ve çocuğumuz var ve üzerinde bomba var. Ve bu bombayı bir geyik yer ve patlar. Ve herkes yine ona gülüyor. Hayır hayır, sadece onun yerine geri tekmeliyor. Ve o çok sinirlendi. Ve şimdi tung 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 sahur diye çağırıyor. Ve o gidiyor ve ağlıyor çünkü çok korkuyor. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Ama aslında onu kandırıyor.
Evet, silahı çıkardı ve geyiğe doğrulttu. Ve şimdi onu vuruyor bak. Ama inanılmaz bir geyik tüm mermilerden kaçıyor. O gözlüklerini takmış havalı biri gibi ve şimdi onu vuracak. Ama sonra bir okültist koşarak geliyor.
Ona ateş etmesine engel oluyor. Ve kurşun doğrudan sokakta kurda isabet ediyor.
Evet ve öğretmen mutlu. Lan ama kurşun ona da isabet etti. Ve şimdi tung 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 sahur bağlı. Bir sonraki tahtaya çıkacak olan Espressona Senora. Ve şimdi bak o ne yapacak? Tamam.
Evet.
Mor ile turuncuyu karıştırıyor ve yeşil ekliyor. Ve böylece siyah oluyor. Odamadı ve ne oldu?
Ortaya bir ayı çıktı.
O bir geyikle kavga ediyor. Hey, ne yapıyoruz çocuklar? Herkes rengeyi kazanması için oy veriyor. Bak.
Geyik.
Yüze vurdu.
Geyik çok sinirli ve ayı ile ofisin duvarını deldi.
Ve şimdi okültist tahtada bize cevap verecek. Karıştırıyor ve ne çıkıyor? Bak tavşana damlattı ve sonra ne oldu?
Küçük bir tüy ortaya çıkar. Okültist başarılı olamadı mı? Şokta olan geyik pencereden atlıyor çünkü okültistten utandığı için.
Tabii ki film çok korkunç.
Serge ama bizde daha korkunç filmler de kaldı. Film 18 yaş ve üzeri için. Ve arkadaşlar bakın. Okültistler bize bu filmi verdiklerini ama geri almayı unuttuklarını hatırlıyor musunuz? Lütfen 30 bin beğeni bırakmayı unutmayın. Beğeni olmadan bu filmi izleyemeyiz. Bu yüzden lütfen hızlanın arkadaşlar. Bu harika filmi sizinle birlikte izleyebilmemiz için. Ama şimdilik Seroga ile 18 yaş ve üzeri bir film izleyeceğiz. Ama o nerede?
Ama o nereye kayboldu? O daha yeni burada duruyordu. Bu nedir? Disk nerede?
Oho.
Bekle, bu nedir? Bu sanırım birinin arbaleti.
Sergey, burada neler oluyor? Genelde biraz korkuyorum.
Dinle. Sanki aynı türden bir yay okültistlerden birinde varmış gibi geliyor. 18 yaşından büyükler için olan filmi de kesinlikle onlar çaldı.
Hayır hayır Serega. Yine buradalar mıydı?
Evet, dinle. Şimdi onlara gidip halledeceğiz. Diskimizi geri alacağız.
Serge ama okültistlerin nerede olduğunu nereden biliyorsun?
Hira, bu önemli değil. En önemli şey onların nerede olduklarını biliyor olmam. Hadi gidelim.
Tamam, gidelim.
Hira, onlar burada bir yerlerde. Bak buradalar. Bekle, ama onlar ne yapıyorlar? Mumlar ve bebekler. Ve bir tür beş köşeli yıldız.
Sanırım burada bir tür ritüel gerçekleştirmek istiyorlar.
Hira! Bu bizim 18 yaşından itibaren olan diskimiz.
Lanet olsun Sergio. Şimdi bu filmi izleyemeyeceğiz. İyi ki öyle. Buradan gidelim çünkü burada çok korkunç bir şeyler oluyor.
Hadi buradan gidelim.
Geri dönmeye karar verdiniz ve şimdi buradan asla ayrılmayacaksınız.
Ve bu ritüeli gerçekleştirmemde bana yardım edeceksiniz, hazırladım.
Ne? Hayır, bekle. Bunu sen yapmadın. Bunu ben hazırladım.
Ne hazırladın? Bu tuzun hepsini ben döktüm.
Ama ben bebekleri getirdim.
Hangi oyuncak bebekler? Bunlar aslında kız kardeşimin oyuncak bebekleri.
Başka hangi bebekler kardeşler?
Hira'ya göre şu an kavga ediyorlar. Kaçmamız için zamanımız var.
Hadi buradan gidelim fark etmeden.
Gidiyoruz gidiyoruz.
Benimle mücadele etmeye mi karar verdin?
Neyse ki onlardan kaçmayı başardım.
Serega, bu demektir ki 100 yıl öncesinin bir filmini izleme şansımız var. 30 bin beğeniyi toplayıp toplamadığımızı kontrol etmeliyiz. Hadi, çok havalı Serega. Nihayet 30 bin beğeni aldık. O yüzden zincirleri çıkar ve bu harika ve inanılmaz korkutucu filmi izleyelim.
Arkadaşlar, size çok teşekkür ederim. Ve şimdi sizin yardımınızla uzaylıların bununla ne ilgisi olduğunu ve geyik canavarının neden bu kadar kötü olduğunu öğreneceğiz. Hadi izleyelim mi? Hadi.
100 yıllık film 99 durum.
Bak, baykuş oturuyor ve balık tutuyor. Ama ne yakaladığını gör. Görünüşe göre bu dipten bakıldığında devasa bir şey.
Geyik mi? O bir geyik mi yakaladı?
İnanılmaz, herkes geldi. Kurt ve uzaylı ve okültist. Ve hatta çocuk.
Ve o çocuklara ne anlatmaya çalışıyor?
Hira bilmiyorum. Back. Tamam, o kendi soruşturmasını yürütüyor. Geyiği öldürüp göle atmış olanı bulmaya çalışıyor. Bak, çocuk dans ediyor. İşte bu.
Ve uzaylı bu yüzden ona vurdu.
Çünkü o biraz fazla mutlu. Burada bir anı var. O sadece ağacı kesiyordu ve bu sırada bir ses duydu. O el feneri açar ve sonra.
O bir tavşan görüyor.
Bu sıradan bir tavşan ve o kaçıyor. Ama burada geyik onun arkasında duruyor ve sonra ne? Birbirlerinden korktular.
Ama bu çok tatlı. Çocuk ondan kaçmaya çalışırken tavşana takılıp düşüyor. Bu geyikten gerçekten korkuyor.
Ve sonra bir okültist ortaya çıkıyor ve elinde bir uzaylı hançeri olduğunu söylüyor.
Ve şimdi uzaylı hikayesini anlatıyor.
Ormanda arkadaşlarıyla bir ayıya rastladı. Ve onları taş yağmuruna tuttular. Onlar kaçıştı ve uzaylılar çok güldü.
Ama sonra ayı geçti ve ne oldu? Onlar onun peşinden koştu ama çarpıştılar. Ayı kovayla koşuyor. Uzaylı peşinden koşuyor ve ayıya vurmaya hazırlanıyor. Ama arkadaşını dövüyor.
Çok ilginç, bak nasıl da beceriksizler. O kılıcı alıp ayıya doğru fırlatıyor. Ama geyiğe isabet ediyor.
Yani geyik ayıyı tamamen tesadüfen kurtardı. Baykuş katilin kim olduğunu merak ediyor.
%100 bir uzaylı bu ve herkes bununla hemfikir. Geri çekiliyor çünkü korkuyor.
O kazara. Ama işte o anda kurt onun için ayağa kalkıyor.
Bekleyin. Görünüşe göre başka bir okültistten şüpheleniyorlar. İra bekle.
Bak bak.
İşte kurtlar geliyor. Onlar yürüyordu ve bir okültistin bir geyik cesedini doğrudan evine nasıl taşıdığını gördüler.
Ama okültist tavşanı tekmeliyor ve geyik bedeniyle doğrudan evine giriyor.
Kurtlar ne yapacağını görmek için izlemeye karar verdiler. Tamam.
Ama okültist onu korkutur ve buradan git der gibi ve ona taş atar.
Ve şimdi baş şüpheli bir okültist. Ama bu sırada bir çocuk koşarak gelip konuşuyor. Durun ama baykuş henüz hikayesini anlatmadı. Ama işte o sırada bir geyik geldi. Bekle, bu ne anlama geliyor? Bir geyik nasıl hayatta kalabildi? Zaten ölüydü ve onu gölde buldular. Bak, o şimdi hikayesini anlatıyor gibi görünüyor. Gerçekten ne oldu? Bu bir tavşandı.
Bu nasıl mümkün olabilir? Gerçekten küçük bir tavşan bir geyiği öldürebilir mi?
Bak, o bir geyik ormanın içinde yürürken içinde bir hançer vardı. Üstüne atladı ve geyik taşa çarptı ve bilinçsizce öylece yattı. Bu korkunç bir filmdi İra.
Görünüşe göre tavşanlar gibi sevimli yaratıklar da katil olabiliyor.
İşte şimdi yandınız. Biz sizinle iyi bir şekilde konuşmak istedik. Tarikatımıza katılmanızı istedik. Ama şimdi artık sadece kötü olacak. Tüm acıları yaşayacaksınız ve onunla başlayacağız.
Gerek yok arkadaşlar. Lütfen yapma.
Hira, endişelenme, seni kimseye ezdirmem. Beni dinleyin okültistler. Çabuk gidin. Aslında çok güçlüyüm.
Hayır hayır, buradan gidelim.
Al.
İnanılmaz Sergey. Ne kadar güçlüsün. Sen bir şey yapmadan onlar senden korktu. Sağ ol Seroga.
Hira, arkana bak. Canavar geyikten korktular. Görünüşe göre benden korkmadılar.
Lanet olsun. Şimdi ne yapacağız?
Dinle, korkudan yaylarını bile bana verdiler. Hira, burada kal. Hoşça kal geyik.
Oy, kendimi pek iyi hissetmiyorum.
Allah kahretsin Hira. Dürüst olmak gerekirse bir geyiği hedef alıyordum. Lütfen affet. Uyan. Hayır hayır. Arkadaşlar, sonuna kadar bizimle kaldınız ve bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ama şimdilik buraya geçin ve Ira ile maceralarımıza bakın. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.